Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Acun Ilıcalı dijital platformda Exxen adlı projeyi başlattı. Projede yer alması beklenen Turabi Çamkıran maalesef koronavirüs testinin pozitif çıkması nedeniyle Exxen projesine katılamayacağını duyurmuştu. Şimdi ise Özgü Namal'dan kötü haber geldi. Özgü Namal hayranlarına kötü haberi verdi. Maalesef Exxen projesinden ayrıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Acun Ilıcalı'nın kurduğu Exxen adlı dijital platformda yayınlanacak Hükümsüz dizisiyle ekrana dönmeye hazırlanan Özgü Namal'dan hayranlarına kötü haber geldi. Namal çocuklarının eğitimi sebebiyle seti İstanbul'dan İzmir'e taşınan diziye gidemeyeceğini belirtti. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.